Bugün sizlerle birlikte yöresel bir yemek yapıyoruz arkadaşlar. Hem görseliyle hem lezzetiyle harika. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif yapıyoruz bugün arkadaşlar. Yöresel bir yemek. Hazırlaması çok kolay ve çok lezzetli. Denerseniz eminim sizler de çok seveceksiniz tadını. Balkabağını sadece tatlı olarak değil, bir ana yemek olarak da tüketeceğiniz güzel bir yemek. Kabaklarım ve kıymam tam geldi. Hepsini yerleştirip ocağa geçiyoruz. Hem bir görsel şölen hem lezzetli. Kabağın bu kadar lezzetli olacağını hiç düşünmemiştim. Ben yaptım, çok beğendim. Sizlerin de yapmasını tavsiye ediyorum. Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yöresel bir yemek yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: üç dilim bal kabağı, üç yüz gram kıyma, bir çorba kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir baş kuru soğan, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı ince bulgur, bir adet yumurta, birkaç dal maydanoz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle soğanlarımızı ve maydanozlarımızı ince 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 kıyacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar ince kıyalım. Karıştırma kabımızın içine kıymamızı, bir çay bardağı ince bulgurumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi, tuzumuzu ve salçamızı ilave ediyoruz. En sonda kıydığımız soğanları ve maydanozları ilave ediyoruz. Zeytinyağımızın bir kısmını ilave edip güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Bir köfte gibi yöresel bir yemek. Bir adet de yumurtamız var arkadaşlar. Hepsini güzelce yoğuracağız. Yumuşak bir kıvam alana kadar.
Kabaklarımızı şu kalınlıkta yapıyoruz arkadaşlar. Hastanede karşılaştığım Berna Hanım'dan aldım tarifini. Yöresel bir yemek olduğunu söyledi. Bu şekilde doğrayacağız. Bulgurlu köftemizden şu büyüklükte köfteler alıyoruz arkadaşlar. Kabakla aynı boyda yapmaya çalışacağız. Şöyle şu şekilde üzerine bir tane kabak, bir tane köfte. Bu şekilde devam edeceğiz. Berna Hanım'a bu güzel tarifi benimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Hiç bilmediğimiz bir lezzet. Onun sayesinde bu şekilde yerleştireceğiz arkadaşlar. Kalan yarım çay bardağı zeytinyağını böyle üzerine gezdiriyoruz. Ve bir çay bardağı sıcak su. Yetmezse tekrar ilave edeceğiz. Ocağımıza geçiyoruz. Küçük gözünde önce hızlı sonra yavaş ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Bir çay bardağı daha su ilave ediyoruz arkadaşlar. Yumuşacık pişsin. Yemeğim epeyce pişti arkadaşlar. bir iki dakika sonra servis zamanı. Kabaklar epeyce yumuşadı. Çok güzel oldu. Yemeğim pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Suyunu güzel çekti. Biraz dinlensin, servis zamanı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Denedim daha önce. Çok beğendim. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Denemediğim hiçbir şeyi sizlerle paylaşmadığımı biliyorsunuz. Şöyle tabağıma alıyorum. Ve sizlerle lezzetine bakıyoruz tekrardan. Bismillah. Lokum gibi çok lezzetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.